Herkese merhaba dostlar. iOS 17 yazılım güncelleme yayınlandı ve gelen özelliklerden bir tanesi bekleme modu. Bunun için ayarlar kısmına geliyoruz ve bekleme modu. Bekleme modu ayarlarım bu şekil. Sizde farklı olabilir ve iPhone 14 Pro Max'te eğer sizde varsa iPhone 14 serisi bunun ayarlarını kendinize göre yapabilirsiniz. Bekleme modu nasıl çalışıyor ve bunu nasıl aktif bir hale getiriyorsunuz? Hemen onu söyleyeyim. Telefonunuzun şarjlı olduğu sürece yatay modundayken bekleme modu aktif bir şekilde konuma geçiyor ve tabii ki de düşük güç moduyla beraber herhangi gece şarjdayken pek fazla sizi rahatsız etmeyecektir. Bunun için telefonumu yatay moduna alıyorum ve tabii ki de şu anda net bir şekilde görüyorsunuz ve telefonumu ekranı kapatıyorum. Ekranı kapattıktan sonra telefonumu şarja bağlamam yeterli. Telefonu buradan şarja bağlıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi bekleme modu direkt aktif bir şekilde geçti. Burada saat kısımları var. Kendinize göre özelleştirmeler yapabilirsiniz. Ve bu şekil veya buradaki saat farkları da görebilirsiniz. Ve sağa doğru kaydırdığınızda ise burada bir ekran profili var. Yani telefonunuzun fotoğraflar kısmındaki bir fotoğrafı buraya eklemek isterseniz bunu da bu şekil buradan görebilirsiniz. Sağa doğru tekrar kaydırdığında ise burada takım araçları var. Örnek olarak takvim veya saat, müzik veya borsa gibi birçok takım araçlarını buradan ekleyebiliyorsunuz. Hatta kullanmış olduğunuz popüler uygulama takım araçları varsa dahi bunu da buraya ekleyebiliyorsunuz. Yukarıya doğru kaydırdığımda ise görmüş olduğunuz gibi borsanın bir takım aracı varmış. Buraya eklemişim. Buradan saat kısımları var. Bugün için etkinlik yok. Hava durumunu buraya ekleyebiliyorsunuz. Ve tabii ki de takvim kısmını bu şekilde eklemeler yapabilirsiniz. Bunu kendinize göre özelleştirmeler veya yeni takım araçları eklemek isterseniz bunu da bu şekil basılı tutmanız bile yeterli. Burada ekran parolasını açtıktan sonra buradan kendinize göre herhangi bir takım aracı ekleyebilirsiniz ve artı tuşuna bastığınızda ise buradaki uygulamalar arasında herhangi bir takım aracı seçerek buraya ekleme şansına sahipsiniz. Şu anki takım araçları bunlar ama kendinize göre herhangi bir takım aracı eklemek isterseniz eklersiniz. Örnek olarak ben müzik eklemek istiyorum. Takım aracı ekle diyorum. Bitti diyorum. Görmüş olduğunuz gibi müzik takım aracı da buraya eklendi. Bunu kendinize göre düzenlemeler yapabilirsiniz. Veya gece telefonunuzu yatay modundayken hangisini görmek isterseniz o şekil yapabilirsiniz. Ama bana göre en çok hoşuma giden takım araçlardan bir tanesi saat olmuş. Saat kısmındaki yeniliklerden gün geçtikçe daha iyi yenilikler geleceğine inanıyorum. Bekleme modu özelliği nasıl buldunuz? Yorumlar kısmında buluşalım. Bizlere destek olmak için videoyu beğenerek kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.